Herkese merhabalar. Yeni bir LSPDFR videosuyla karşınızdayım. Bu bölümde jandarma trafik serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü aracımız yeniden Megane 4. Yine yukarıda PTS'miz, plaka tanıma sistemi mevcut. Hep Voltron'u kullanıyorduk. Bu sefer Spark'ı taktık. Trafiği bayağıdır çekmiyorduk. Biliyorsunuz zaten <laughs> trafiğin araçlarını tükettik. Asayişin araçları da tükendi. Bayağıdır jandarma devreye satmıyorduk. En son bir motorla turlamıştık herhalde. Devriye atmaya atmaya burada trafik olayları çoğalmış abi. Bir bakalım bugün. Şimdi gene oyunumuzda her zaman gibi eksikler var.
We have a Grand Theft Auto on Procopio Promenade.
Geldi hadi bismillah. Gördünüz zaten ben telsiz açamadım çünkü bozuldu oyun. Yedek oyundan şey yaptım. Neyse gelmişken alalım. Büyük çalıntı araç diyor. Büyük. Ne tır mı tır mı çalmışlar, ne çalmışlar lan?
Copy that. Moving right now.
Gidelim bakalım. Valla oyuna hiç giremiyordum. LSPDFR'u açılmıyordu. Oyun iyice sapıttı zaten. Neyse script her şey filan çıktı. Temiz oyun kuracağım inşallah. Bir dahaki videoyu temiz oyunda çekeriz. Şimdi acele dedim yetiştireyim video için. Yedeklerden bir oyun ayarlamaya çalıştım hızlı bir şekilde. Abi sabit mi duruyor? Bak bu tam Türk işi olmuş ya. Çayıra çekmişler <laughs> Tofaş'ı. Dur bakalım şu eleman yolda mı değil mi, ne yapıyor? Gidiyor mu? İyi, telsiz yok. Tenate diyemiyoruz, Code for diyemiyoruz. O ne oğlum, mikser mi çaldınız lan, Allah cezanızı vermesin.
Officers report a criminal resisting arrest on Procopio Promenade.
Onu da nereye kaçıyor? Gidemiyor ki zaten bir yere. Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Allah Allah. Ya teyze, mikser senin neyine? Teyze mi?
Police! Stop whatever the hell you're doing!
Gel gel. Gel uğraştırma bizi fazla, gel. Çok aşağı. Teyze değil mi bu? Teyze ya. Ah be teyzem, mikser senin neyine ya?
You're under arrest, you piece of crap!
Süremiyordu zaten, bak takılıp kalmış burada. <laughs>
Suspect arrested in Paleto Bay.
Dur teyzenin bir GBT'ye bakalım. Alkol falan var mı? Şöyle bir alkol üfüttür bakayım bir. Ben de plakayı bir kontrol edeyim o arada. Buradan plakayı sisteme girelim. Ehliyet var. Tutuklama kararı falan yokmuş teyzemizin. Alkolü çıkmadı. Araç başkasının üstüne kayıtlı mikser. Tamam, bunu büyük bir araçla çek.